Arkadaşlar, Rus mantısını yapıyorum ben. Ne Rus mantısı neyle yapılıyor? Ne bu içinin dolgusu. Kıyma, yeşil soğan, soğan. E, ne bu dolgusu. Hamur, bir yumurta, su, tuz. Sonra yufka açıyorsunuz. Yufka açandan sonra yufkanı böyle ne kesiyorsunuz ne böyle. Bundan çık çık. Ne böyle bunlar. Gördünüz mü? Baktınız mı? Ben size gösteriyorum. Ne son içine içini dolguları böyle yapıyorlar. Ne dolgu. Ne gördünüz mü? Ne buraya bakın. Ne? Ne yapıldı? Ne böyle yapıldı mı ne? Gördünüz mü? Son böyle alıyorlar. Ne böyle hop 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 hop. Ne? Ne? Bu Rus mantısı böyle yapılıyor arkadaşlar. Bu tez yapılıyor. Hiç problemi yok. Ne? Sen buzdolabına da koyabiliyorsunuz. Ee, tez tez pişirebiliyorsunuz. Buzdolabında koysanız bir ay, iki ay, üç ayda bunu yemek oluyor. Hiçbir dem olmaz. Dondursanız. Yine. Gördünüz mü? Yine. Ben kahvaltıya yapıyorum bunu. Kahvaltı olacak bende. Ne? Gördünüz mü? Ne güzeldi. Yine. Böyle Rus mantısı böyle yapılıyor. Hiçbir problemi yok. Dolgusunu böyle yap, içine koyuyorsunuz. Ne böyle hop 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 el yapımı. Gördünüz mü? Ne? Hop hop hop. Ne? Görün bakın ne güzeldi. Ne? Gördünüz mü? Ne Rus mantısı böyle yapılıyor arkadaşlar. İyi sabahlar bayramlarla.